Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde gerçek çikolatalı dondurma hazırladık. Üstelik sadece üç malzemeden, saatlerce karıştırmadan, beklemeden hemen yapıp hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Hadi şimdi hep birlikte detaylarına geçelim. Bu tarifte bir paket krema kullandım arkadaşlar. Kremamı önceden beş dakika buzlukta bekletip karıştırma kabına aldım. beş altı dakika çırpıcıyla köpük köpük olana kadar güzelce karıştırdım. Bir su bardağı yoğunlaştırılmış süt kullandım arkadaşlar. Yoğunlaştırılmış sütün linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Ben yoğunlaştırılmış sütü bu şekilde hazırlayıp karton bardaklara koyup buzlukta bekletiyorum arkadaşlar. Çok rahat oluyor. Birkaç dakika karıştırmaya devam. seksen gram sütlü çikolatayı benmari usulü erittim. Dilerseniz bitter ya da ekmeğe sürülebilir çikolata da koyabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de çok güzel oluyor. Çikolatanın tamamını karışımın içerisine ekleyip bir iki dakika daha karıştırdım ve karıştırma işlemi sadece bu kadar arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. İsteğe bağlı içerisine çikolata parçacıkları da atabilirsiniz arkadaşlar. Ben de birazcık ekledim ve karıştırıp küçük bir dondurma kabının içerisine alıp buzluğa kaldırdım. Dondurmam yaklaşık beş saatlik bir sürede tamamen dondu. Bu tarifin çileklisini, muzlusunu, vanilyalısını da denedim arkadaşlar. İnanın çok güzel bir tarif, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için de kanalıma henüz abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Dondurmamız hazır arkadaşlar. Servis etmeden önce beş dakika çıkartıp bekleyin. Dilediğiniz şekilde külahlara ya da tabaklara servis edebilirsiniz arkadaşlar. İnanın çok güzel oluyor. Dışarıdan yediklerimizin birebir aynısı, hatta daha güzeli diyebilirim.
Ben külahlara alıp servis yaptım. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız her gün paylaşmış olduğum tariflerimden anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.